Evet, Amazon ormanlarında yürümeye devam ederken anasını satayım kolumuz kırık. O ara saldık tabi. Video falan atamıyoruz. Olsun. Sağlığımız iyi olsun da videoyu bol bol atarız yani. Barbarla kıyamet. O ara büyüdüler mi? Aslanlarım benim. Kıyıbar'ın kaçıncı bölümü hiç hatırlamıyorum. Dümenden bir video çekelim lan, ne olacak yani. Heyecan olsun. Belki bir adrenalin yaşarız. Geçen gezdiriyorum akşam. Abartmıyorum, on tane köpek yatıyorlar. İleride ormanlık alanda. Direkt bodozlama girdiler içeriye. Baktım bak uk sesler geliyor. Dedim gideyim, hayvanlara bir şey olacak. Nasıl cenk ediyorlar biliyor musun? Sırt sırta vermiş sanki böyle Çin hattını delip geçmiş Türk ordusu gibi iki tane onlarca Çinliye tek bir tokat. Aslanlarım benim. Ay maşallah. Kıyamet. Babar. Bak şimdi. Uç. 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 Nerede? Uç. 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 Aranıyor bak bak bak. Uç. Abi. Nerede? Uç. Tamam gel. Gel. Kıyamet. Burada da on kilo bal bir yüz lira reklamını çekilen yer. on kilo bal yüz lira. Muhabbeti vardı ya bir ara. Anasını satayım sanki arılar var ya. Suriye'den gelmiş. Çalış çalış çalış. Yorulmuyorlar. Ne yiyorlar ne içiyorlar ha? Sadece sıçıyorlar. Şimdi bal arının şeyi ya, neyse. Belki kahvaltıda yiyecek vardır. Midesi bulanmasın. O ara barbar kıyamet. Ne yapıyorsunuz ya? Büyümüş bu tosunlarım maşallah değil. Harbi diyorum. Havalar soğumaya başladı. Biz yine tişörtle geziyoruz ama e biz sıcakkanlı insanlarız ha. Temiz hava, sabah yürüyüşü. Oh mis. O ara doktor bir ay rapor verdi yine. Bir ay raporumuz bitti. Bir ay daha verdi. Yani kol demek ki hala alçıda. Anasını satayım. Allah'tan sağ kol sağlam. Sol kolla zaten fazla kullanmıyordum ben. <coughs> Traktör geçmiş buradan. Gel bakayım. Kıyamet. Aranıyorlar. Sanki dersin define bulacaklar. Oh. Kahvaltıyı da çok sağlam yaptım. O yüzden paso gaz yapıyor miydi? Babar. Nerede benim oğlum? Gel bakayım. Ah. Ah. Tüh, tüh.
Kıyametin gelişe baksana. Anasını satayım var ya kafasını. Aa köpekler var orada. Eyvah eyvah. Neyse görmesinler. Bak şimdi gördüler ya, yandık diyorum sana. Neyse görmesinler, ötede gidiyorlar bak. Bir hoş yapsam. Oo, orada bak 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 bak. Şimdi görmesin görmesin, gel gel gel. Barbar gel oğlum gel. Gel. Görürse iş var. Peşlerine düşemem şimdi. Onların kokusu. Barbar yakaladı mı, ne yaptı? Barbar kim o? Kim o? Barbar fena bir şey. Korku yok. Onlar büyük köpek. Yaşları üç dört yaşında var. üç dört senedir buradalar. İkisi hep, ikisi hep takılıyor bu ormanda. Bir tane dişi vardı yanlarında. Onu artık belediye mi kaptı? Yoksa bunlardan mı koptu? Barbar ara ormanları fethediyor. Kıyamet o ara tuvaletini yapıyor. Peçete lazım mı? Kıyamet. Lazım mı peçete? Oy kızım utandı. Hiç yanımda yapma. Bak bak köpekler orada bak iki tane bak. Bak Barbar'ı salayım bak. Çok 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 çok. Hayda. Uç uç. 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 Ay, ha gördü Barbar. Anasını satayım yandılar şimdi. Bak bak bak. Ya. Kıyamet zaten önceden. Gel gel. Ay. Aa. Aha Barbar da şimdi fark etti. Ayo. Barbar. Ay. Şimdi bir silkeler onları Barbar. Haydi. Çok çok çok. Ay oğlum. Çok çok çok. Barbar. Çok. Haydi oğlum. Kapı enseden. Ay. Köpeklerin biri Sibirya tarzı, Eskimo tarzı. Diğeri de av köpeğinin biraz büyük modeli. Kopay galiba. Ya ya ya. Ne oldu lan, peşlerine mi gittiler? Gel. Hadi gel. Baban. Gel. Aferin benim tosunlarıma. Geri vites yok. Aferin benim kızıma. Aferin benim oğluma. Aferin babar. Kimseyi sokmayın buralara. Aferin. Köpek görmesinler abi. Zaafları var anasını satayım. Daha bebe bunlar. Bunlar bir de iki yaşına gelsin var ya. Kokusunu duyan köpek Kur'an çarpsın. Kuyruğunu koyacak altına. Kıyamet bile yapmıyor hareketi, öyle gezecek yani. Kıyamet zaten erkek. Hormonları bozuk. Tam Volkodov.
Dur, bu anaya çekmiş. Barbar'ın Barbar baba, Kangal. Bunların ikisinin birleşimi Volkodov'lan Kangal harbi diyorum. on numara bir birleşim olmuş. Sert, cesaret. Hepsi bir arada. Dur. Ulan kıyamet. Onu ben şimdi nasıl sökeceğim? Elimde telefon var ya. Şu telefonu şöyle tutacağız. Bir kapanırsa var ya kulağını kopartırım. Zaten kopuk kulaklarım. Dur. Şu dikenler. Hadi bakayım. Ça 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 ça. Ay maşallah benim oğluma. Gel. Tamam yok burada. Gel gel. Gel. Barbar kadar aranan bir köpek görmedim ya. Ne oldu oğlum? Aslan. Aslan barbarım benim. Silkeledi geldi onları. Sunum benim. yirmi tane görsün üstüne koşmasın bu işi bırakırım. yirmi tane bak otuz tane. Köpek cesaretli olacak abi. Ki denedim yani on taneyi gördü böyle. Bodozlama gidiyor üstüne. Zaten köpek görüyor ya bunları. Anasını satayım. Psikolojikman korkuyor. <clears throat> Geçen burada barbar araba çarptı. Arabanın kaput düştü. Barbarın sol bacağı bir ince inceldi arkadan da düzeldi anasını satayım. Yapısı sağlammış. Allah nazardan korusun maşallah deyin. Gel. Oraya girme. Gel. Şşt, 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 gel. Yukarıda bahçede bir tane bağlı köpek var. Onun peşine gitmesinler şimdi sabah sabah. Gel. Böyle yürü. Babar. Hadi gidiyoruz. Hadi gel. Gel. Koş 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 koş. Kıyamet. Gel buraya. Buraya gel. Yekten gitme. Hap ederler seni ha. Köpeklerden kıyamete bileniyor. Boğuşurken. Barbara genelde bilenemiyorlar. Dişi ya belki de ondan. Ama bilmiyorlar ki onun daha sağlam, daha sert olduğunu. Gel. <coughs> Hadi benim kızım. Hadi benim kızım. Çat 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 çat. Uçak kıyamet ya. Gel. Haber. Allah ya normalde gidiyorlardı beni bırakıp köpek sesine. Bir iki uyardım onları, bağırdım onlara. Dedim beni bırakıp gitmeyin. Geceliğin ormanda geçen bıraktı. Oo, üç dört tane daha köpek çıktı orada. Oo geliyorlar. Ama salmayacağım. Gel gel buraya gel. Kuyruk sallayarak geliyor. Gel. Gel Barbar sakın. Barbar. Gel. Gel oğlum gel. Gel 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 gel. Şşş. Barbar. Yanıma gel. O gelsin gel oğlum gel. Gel şu çimene gelsin gel. Barbar var komut bekliyor şu an. Gel oğlum gel. Gel. O ses. Ses var icraat yok onda. Giderken bir uğrarız yanına ya. Sal şimdi bedava yorma beni Tosunum. O da silkelenmek istiyor belli.
Acı acı avlıyor. Canını çok mu yaktınız yoksa arkadaşlarının ha? Dört tane oldular orada bak şimdi beş tane. Ve anasının gözü. Fark etmiyor ki Barbara, değil mi Barbar? Bir tanesini sallasın yeter. Kıyamet. Ça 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 ça. Hayda. Ay bakayım. Çakalın yuvasını bulun bakayım. Ha buralarda çakal var. Fena bir şey. Ne yapıyor benim oğlum? Ay maşallah. Gel böyle bakayım. Eh be tosunum. Gene yapışmış sana şey. Babar şu an kafayı oraya taktı. Baba. Neredeler? Gel böyle gel aşağı inme. Oo dozerler mozerler hiç gitmeyelim oraya. Parka geçecektim de. Şu an orada fena bir çalışma var. Başakşehir Belediyesi çalışıyor. Her zaman olduğu gibi. Buraya park yapıyorlar galiba. Güzel bir park. Tam köpekleri gezdirme yeri. Ay maşallah benim oğluma. Babar. Çok çok çok. Ha buralarda takılın. Aslanlarım benim. Güzel gözlüm, tatlı dillim. Aşkına deli divaneyim. Canım bir tanem, hayatım benim. Burada ne güzel düğün olur değil mi? Öf. Harbi diyorum, orku kuracağım buraya. Vereceksin coşkuyu. Halay, kasap. Horon, çifte telli, eyvah, ver yansın. Belki düğünümü burada yaparım ya. Güzel yer değil mi? Mantıklı. Sabah altıya kadar. Hadi bakayım. Güzel gözlüm, tatlı dillim. Evet, şu an Pentagon'dayız. Moskova'ya otuz sekiz kilometre uzaklıkta Conta Vadisi. Buffalo bekliyoruz. Gel. Bak burada mangal yapmış gençler. Güzel taşları özel getirmişler buraya. Piyi dişmişler.
<coughs> Kıyametin girişe baksana. Çok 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 çok. Burası da yeni aldım dubleks bahçeli villa. Nasıl harabe? Tabii. Burada da mangal yapıyoruz. Ne yapalım? Mangal yeri de var. Alaska'da ev satıyorlar ya böyle şimdi Meksika kanalında. Alın size ev. Restorizeli bak, sarmaşıklı. Yalıtımlı yani. Sarmaşık yalıtımlı. Soğuk girmez. Kapısı yok. İçeri girmek serbest. Tabii ananı satayım düşüyorduk. İçerisi Şampiyonlar Ligi. Tabii pencere üretiyoruz burada. Masalarımız var oturmak için. Kaliteli. on trilyon. Çatı, çatı var ya, havalandırmalı bak. Yağmur mu istiyorsun, yağmur yağdı mı? Git altında otur yani. Koltuğu koy altına, yağmur suyunda televizyon izle. Bu taraf ebedi su geçirmez. O derece yani. Tabii. Evi yakmak için çakmak gazı da var. Arkada full sarmaşık. on numara yer yani. Aso değil mi Barbar? Abi paraya kıyacağım, burayı restore edeceksin. Ormanın içinde yaşayacaksın. Ne güzel bir şey. Baksana eyvah, köpekleri de bağlayacaksın kapının önüne. Buraya şömine ateşi yapacaksın. Akşamlar oturacaksın. on numara, etrafını ağaçlarla çevrili. Giriş bura. İstesen bulamazsın yani böyle bir yer. Kapı takmana gerek yok. Kimse girmez zaten eve. Kapıda köpekler varken. Kıyamet o arada şifre yapıyor. Buradan ne geçmiş? Çakal geçmiştir. Barbar kokluyor. Evet az önce diyor burada altı kişi varmış ha. İşe üstlerine aynen adamsın. Anca diyor benim sidiğim. Barbarın sidiği de kalitelidir ha. Bak sarmaşığa işedi ya. Görüyorsunuz mu? Bak üstünde durur yani. altı ay. Yağmur yağsa bile düşmez yani. O kadar kaliteli işer benim oğlum. Bak bu sarmaşığa bir dahakinde girin bakın. Bak üstündeki üf koku var ya sidikteki. Ne kadar tesirliymiş Barbar. Allah'tan evin oraya işemiyorsun ha. Evin oraya işesen var ya yandık diyorum sana. Lan şşt, lan. Ne yapıyorsun? Kafanı kopartırım ha. Oh. Ay benim oğlum. Ay benim oğlum. Nerede benim oğlum? Ay maşallah benim oğluma. Ay maşallah benim oğluma. Gel. Diken var mı üstünde? Gençler kendinize iyi bakın. Kıyamet. Her yere girer çıkar benim kızım. Hadi gidiyoruz.